Yüce Rabbimden daha ne isterim ki? Şükürler olsun. Bütün ailem bir arada.
Herhalde bu yüzden bu kadar şık giyindiniz. Hele o broş. Çok değerli bir şey olmalı. Yeni de galiba. Tam da gözlerinizin renginde. Ya işte görüyorsun değil mi hayatçım? Ne varsa eskilerde var. Baksana Haşmet Bey'in hediyesine.
Ne hediyesi?
Azime Hanım'ın broşunu diyorum canım. Ne kadar da zevkli değil mi?
Derya saçmalamayı bırak, tadımızı kaçırma.
Saçmalamak mı? Ben ona hakikat derim Nejat'cığım. O broş Haşmet Bey'in hediyesi. Bir de not yazmış. İşte bu da kanıtı.
Sen, sen benim odamı mı karıştırdın Derya? Utanmaz seni.
Niye utanacakmışım? Gelininin dedesinden hediye kabul eden ben miyim?
Babaanne, böyle bir şey var mı gerçekten? Hı? Yani Haşmet Bey aldı sana bunu.
Murat, bizi ilgilendirmez, karışma.
Evet, seni ilgilendirmez. Şu an babaannemle konuşuyorum gördüğün gibi.
Vallahi ben çok beğendim. Çok güzel seçim. Babaanneme de çok yakışmış. Güle güle kullan Azime Sultan.
Doruk! Ne biçim konuşuyorsun sen evladım? Ne yakışması? Hiçbirinizin dilinin kemiği yok. Hiçbiriniz nerede nasıl konuşulur bilmiyorsunuz. Zaten bu ev iyice tımarhaneye döndü.
Evet. Böyle bir şey var mı babaanne? Hı? Bir şey sordum babaanne. Babaanne!
Tamam Murat yeter. Baban o senin. Üstüne gitme artık.
Karışma sen. Bu aile için mesele diyorum, farkında mısın? Kafan almıyor galiba. Ne?
Haklısın.
Abicim ne yaptın ya? Birazcık ağır olmadı mı?
Görüyorsun değil mi Doruk'cum? Ne yaparsan yap, gerçekler bir şekilde ortaya çıkıyor.
Sen var ya sen, sen Şükret. Şükret benim kardeşimin annesisin. Yoksa...
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Ne yaparsam yapayım, ne dersem diyeyim bildiğini okuyacaksın.
Tamam bırak onları hadi. Hazırlama orayı bırak.
Bırakmazsam ne olur? Bağıracak mısın? Azarlayacak mısın beni yine?
Tamam bak özür dilerim. Orada sana bağırmak istemezdim. Oh. Rahat dur diyorum sana. Boynun kötü zaten.
Sevin işte. Yaptıklarımın cezasını çekiyorum. Özrünü de kabul etmiyorum.
En azından ben özür diledim. Sen onu bile yapmadın.
Ne özrü ya?
Hayat. Ya saçma sapan postitlerle terk ettin beni. Dur. Neydi o? Yatağın taştan, yorganın buzdan olsun. Bensiz uykular sana haram olsun gibi bir şeydi mi? Öyle bir şeydi.
Komik değildi onlar.
Oo evet çok can acıtıcıydı.
Sen geç dalganı. Onlar benim gerçek duygularımdı.
Ya. Bunlar da benim gerçek duygularım o zaman.
Ben hayatı çok özledim. Gir.
İstediğiniz ilaçları getirdim.
İlacı iç, yatağa gir. Burada ben yatacağım.
Ya sen anlamıyor musun ya? İtiraf etmek zorunda kaldım diyorum. Karısı sevgilisi sanıyordu beni. Ya ne para istemesi? Murat'ın yanına giremedim ki. Bağırma tamam. Tamam. Yarın gider isterim.